Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bir pazartesi sabahıyla merhaba. Ee, şimdi yine bugün de bir vlog çekeceğim. Ee, şimdi ilk başta yatağımı toplayıp perdelerimi açacağım. Sonrasında işte ne yapacağız <laughs> bilmiyorum, hiç bilmiyorum. O zaman şimdi şöyle biz bunları toplayıp geleyim. Böyle yapayım gelelim, tamam mı? Hadi. Arkadaşlar tabii ha. Tabii derken televizyon sesini kapattım da ben şimdi yemek yeri çok oldu ama düşüyordu. <laughs> Çekmeyi unuttum yine. Aslında unutmadım arkadaşlar. Yani yedikten sonra biraz dinleniyordum. Ben de o dakikada çekmek istememiştim. Şimdi çekiyorum. Şimdi işte saçlarımı bak falan tarayacağım. Dörtte gideceğiz. Saat e, on bir on iki. Öyle gidiyor şimdi. Büyük ihtimalle birazdan da kalan matematikleri yaparım. Sosyale devam eder. Kitap okur. Günü bitirmeyi planlıyorum öyle. Bakalım şimdi de saçlarımı tarayacağım. Dop dolu bir video olacağı için krem süreceğim ve sürdüm zaten. Şimdi arkadaşlar böyle yapayım. Suratım olmuş olsun. Hazır mısınız? Heh, geldik. Ellerim de krem oldu ama olsun, sıkıntı yok. İşte sürdüm, şimdi suratıma sürdüm. Şimdi saçları tarayacağım. Bu arada ben bir yandan televizyon açtım. Televizyon izliyorum ama sesi gelmesin diye kısmak zorundayım. Tamam, şimdi saçımı tarayalım. Bir saç fısfısı ve bir tarak ya. Heh. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi bak. Böyle yaptığımda taranmış olacak. Ya da yok, öyle yapmayayım. Bak, böyle kafama bunu dokundurduğumda taranmış olacak. Hazır mısınız? Heh, taradık. Bu da hazır. Ve şimdi bunları kaldıralım. Kaldırıp gelelim. Evet, topladık arkadaşlar. Şimdi de küpe takmaya karar verdim. Burada. Burada küpeler var. Şimdi ben bir tane ay seçeyim. Ee, ve takıp geleyim. Ve evet, bunları takma kararı aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunu takıp geleyim o zaman. Hazır mısınız? üç, iki, he, geldik. Taktım. Bu arada arkadaşlar az önce ne oldu anlatayım mı şimdi? Ne olduğunu anlatacağım size ama bir dakika. Hem. Şimdi ben, ben kremle takıyorum küpeleri. Daha rahat bir şekilde girsin diye ve arkadaşlar bu deliğim, şu kulağımdaki delik Girmedi yani. Bütün neredeyse bir sürü krem sürdüm arkasına, önüne, küpeye falan ama hiçbir şekilde deliğime girmedi. Sürekli böyle şey, sanki yine küpe şey delik deldiriyormuş gibi olmuştu. Hakikaten çok acımıştı. Ama başardık. Tamam, bu da bitti. Şimdi biz bunları da başta iki tane parça var. İşte bunları kaldırıp gelelim. Hadi böyle yapınca kalktırırsın. Hı, tamam, bu da hazır. Tamam arkadaşlar, şimdi sabah sabah bakım videosunu da çektik ve bitti. Şimdi saate bir bakalım. Büyük ihtimalle on bir yirmi üçmüş. Ben yirmi falan sanıyordum ama yirmi üç geçiyor. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Biraz düşüneyim bakayım. Çok sıkıldım açıkçası. Kitap falan okurum herhalde. Öyle. Çizgi film izlerim büyük ihtimalle. En sevdiğim çizgi film başladı çünkü. Tamam, hadi görüşelim o zaman. Evet, televizyonu kapatalım şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, matematikler çözüldü. Gördüğünüz üzere. Şimdi de annemden cevap anahtarını aldım ve kontrol vakti geldi. O zaman bir tane şuradan kalem alayım. Ne renk alsak? Şunu alayım işte. Bir tane kalem aldım. Böyle yaptığımda bu kağıdın cevapları açılacak. Hazır mısınız? Böyle yapacağız. Ama bir dakika, rahat etmem gerekiyor. Tamam, hazır mısınız? üç, iki, bir. Heh. Hı hı. Edildi. Şimdi geldik bu sayfaya. Dur, şuradan başlatayım. üç, iki, bir. Hop. Hop. Bu da kontrol edildi. Bunu zaten anneme vermiştim. O etmişti bana. Ve bu. üç, iki, bir. Böyle yapınca olsun. Hazır mısınız? Ve o da kontrol edildi. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere matematiği yaptım ve kontrolünü etmiştim. Şimdi biraz boş kalacağım çünkü yapmam gereken bütün ödevler bitti. Hepsini zamanında ve vakitinde yetiştirdim. Biraz boş kalacağım. Sonra büyük ihtimalle kitap okurum. Sonra zaten gitme vaktimiz gelir. Kıyafet seçerken de benimle olun. Evet arkadaşlar. Sabitlemek için şeyimi alamadım o yüzden. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Oje sürmeye karar verdim. Çünkü kaç gündür süreceğim süreceğim. Tam sürdüm kurutacağım vakitte bir yere gidiyoruz. Dedim hazır boş vakti bulmuş süreyim dedim. Burada kirlenmişti, o yüzden temizledim. Hadi şimdi oje seçelim. Hadi bakalım.
Seçeyim, seçelim, seçelim. Ben direkt oje kutusuna yanına alayım. Ee, yalnız bu çok ağır, ben bunu taşıyamayacağım. Hı, taşıdım. Okey. Şimdi arkadaşlar ben bugün giyeceğim kıyafetleri de seçtim. Ya da seçemedim ama biraz var aklımda. Kaç gündür hava çok sıcak diye mutluyduk. Hava soğudu. Şansımıza. Şimdi bir renk bir tane seçeceğim ama ne renk seçsem bilemedim. Aslında simi de sürebilirim. Böyle süs müs takabilirim ama şu anda hiç onunla uğraşmak istemiyorum. O zaman ben seçeyim. Görüşelim. Evet ve geldik. Arkadaşlar şöyle. Şöyle göstereceğim. Şöyle renkler seçtim. Durun. Markayı göstermeyeyim. Direkt rengi göstereyim ama. Heh. Heh. Bu renkleri seçtim. Çünkü giyeceğim yani aklımdaki kıyafetle ve e, sevdiğim renk olarak bunları seçtim. Şu çok hoşuma gitti ama bu biraz açık kalabilir diye şunları düşündüm. Bunlar da çok koyu kalır diye şunu al. Neyse şimdi birini seçeceğiz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar Among Us iki istiyorsanız lütfen like atın. Arkadaşlarımla birlikte çekeceğim. Bu sefer arkadaşlarımla oynarken çekeceğim. Seçeyim ve geleyim. O zaman ne diyoruz? Görüşelim. Ve geri geldik. Ya şöyle gelecektim. Yapamadım. Ve ıslık çalıyordu. Neyse bu rengi seçtim. Bu renk daha çok hoşuma gitti. Ve daha açık diyor. Ama başka renkler de mi seçsem ya? Ya sürekli oje süreceğim zaman bu oluyor. Sinir oluyorum. Ben bulamadım arkadaşlar ya. Ama bu renk de güzele benziyor. Bunu da seviyorum. Ama sürmeyeyim. Şunu sürelim o zaman. Küçük bir renk. Ya da şunu süreyim. Tamam, ben artık bu ikisi arasında bir seçim yapacağım yani. O zaman sürüp görüşelim.
Ve o büyük ödülü
Evet arkadaşlar şimdi geldim. Süremedim. Çünkü bakın sürüyorum. Sonra bak hani çıkıyor ya da
bu hafta Adnan aynı şekilde Rabia ile muhtemelen bir haftalık evdeki ömrünü uzatmış olacak.
yani arkadaşlar olmuyor. Ya renk bulamam ya oje açılmaz.
Zaten Adnan kiminle olsa o kişinin ömrünü güzel bir şekilde uzatmış oluyor.
Sinir buldum, sinir oldum, sinir. Ben de sürmeyeceğim dedim, vazgeçtim. Şimdi saat bir yirmi iki civarı bir şey yani.
Yanımda alışverişe çıkan takım arkadaşlarımın varlığına inanıyor muyum? Tabii ki de inanıyorum.
Ben başladığımda saat on iki idi.
Niye olmasın? Çünkü ben gerçekten de burada öğrendiğim bir kelimeyi söylemek istiyorum.
Düşünün yani. İşte
Birçok kez
Olan bir adammışım.
Şimdi babam dörtte randevu aldık.
Mottoyu ben burada yeni öğrendim. Ve bir sadece şunu söylemek istiyorum.
Babam o yüzden üçte falan gelir.
Özde bir ben daha sizinle de takım arkadaşı olacağım.
Aslında üç bile çok yani üç buçukta falan gelebilir.
Herkes aynı yorumu yaparlarsa yarın öbür gün aynı yorumu size de yaparlar.
Ee, kıyafet seçmek istiyorum ama daha erken diye seçmiyorum.
Benim kimsenin parlatmasına ihtiyacım yok. Ben Ceren değilim.
Şimdi şey annem yemek hazırlayacak birazdan.
Adnan'ın beni giydirmesine ihtiyacım yok. Ben bu hafta kolye alacağım.
Yemek yiyeceğiz. Sonra kitap okurum.
Aldığımda da kesin Adnan sayesinde aldım diyecekler.
Derken vakit geçer zaten.
İstedikleri kadar konuşsunlar.
Böyle.
Ben her zaman söylüyorum.
Durum güncellemesi bu yani.
Onlar beni karalamaya devam etsin. Ben bu evde şampiyon olacağım.
O zaman bak şimdi böyle yapalım ve hastanede
Başka kombin seçecek misiniz peki?
Emre bir şeyler daha bakacak.
görüşelim.
Sonra kasada karar verip bana başlayacak.
Ama göz doktorundayken büyük ihtimalle çekemem.
Siz kararınızı verirken ben sizi kasada bekliyor olacağım.
O yüzden kusura bakmayın. Sadece hastaneye gelişte çekerim. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi saat üç oldu. Bizim dörtte randevumuz vardı. Ben şimdi yavaş yavaş giyineceğim. Ee, ne giyeceğimi bildiğim için sıkıntı yok burada. Şöyle aldım. Hı. Ay, burada yatağımın üstüne attım ve şimdi giyinme vakti. Ve hazırız. Böyle giyindim. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Saçlarımı tarayacağım ve geleceğim. Giyindim ben. Maskeyi de taktım. Hazırım. Hastanedeyiz. Şimdi hastanedeyiz. Sıra bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi yemeğimizi yedik.
Ben yemedim. Yani çok yemedim çünkü aç değilim. Bir tane pişi, bir tane de kıy- biraz kıyma yedim o kadar.
Kıymanın da yumurtasız tarafını yedi.
Çünkü yumurta sevmiyorum.
Ve peynir. <laughs> Ve süt.
Hiçbir şey sevmiyorum.
Evet, süt de peynir de yemiyor. Ben peynir hastasıyım. Çerez gibi yiyorum. Bu domates yiyor.
Domatesi severim.
Arkadaşlar ben şimdi normalde kitap okuyacaktım fakat Eda geldiği için okumayacağım. Daha doğrusu okuyamayacağım çünkü o sıkılır.
<laughs>
Ve arkadaşlar şimdi daha...
Bu da mı el yapımı?
Evet.
Arkadaşlar burada bıngıl mumlar var. Bıngıl bıngıllar.
Bak bu da ben küçük arkadaşlar.
Bıngıl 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 bıngıl.
Küçükten. Bunu benim arkadaşım doğum gününde almıştı.
Ya burada kaç tane anahtar var?
Dört. Evet arkadaşlar bu böyle. Şimdi böyle ilerliyor vakit. İlerleyen zaman ne bilmiyorum. Şimdi annem birazdan mısır patlatacak.
Belki e, işte mısır patlarken bir şeyler yaparız.
Anne koyuyor. Belki televizyon seyredebiliriz film ama babamların dizisi var. Neyse işte vakit böyle.
Bilgisayardan seyrederiz.
Olmaz benim gözüm. Bye bye.
Ha.
Vakit bu. Evet arkadaşlar, göz doktorundan geldik. Ve bayağı oldu fakat ben o anda açıklayamadım durumu. Gözüm bir tanesi bir, iki, öbürü de yetmiş beş numara şeymiş. Anladınız şimdi, hatırlayamıyorum çok. Ee, o yüzden gözlük verdi. <laughs> Doğal olarak.
Yani uzağa görme dışında hiçbir şey yok başka. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey yerinde. Sadece uzağa göremiyorum. Ee, gözlük verdi işte dediğim gibi altı ay sonra tekrar gideceğiz. Kitap okurken, ödev yaparken bir de canlı dersteyken takmamı istedi. Öyle sürekli takarsam göz numaram büyürmüş. Yani öyle demişti. Ee, böyle durum. Az önce Eda vardı. Hatta onunla video çektik ama o biraz kötü olmuş. O yüzden onu yüklemedim arkadaşlar. Neden yüklemediğimi burada açıklayayım. Ee, arkadaşım gitti işte. Biraz onunla vakit öldürdü. Kafamı biraz dağıttı. Yani yardım etti. Öyle işte onun kanalında abone olmayı unutmayın. Eda Pırıldar diye. Gizli Orman diye bir videosu var onun. Ben ona oyuncuyum. Hatta yeni bölümleri için biraz tekrar için de geldi. Yani birazcık da öyle oldu. İşte şu anki durum bu. Şimdi televizyon açtım. Ama uzaktan seyredeceğim. Çünkü yani şurada biraz daha uzaktan seyredeceğim. Yoksa gözüm gerçekten çok kötü olur. Durum bu şu anlık. Öyle. A V M'ye neden gitmediniz diye sorarsanız ee, biz çıktığımızda zaten dörttü. Yarın gideceğiz. Hem gözlüğümü halledeceğiz. Hem işte dediğim gibi kıyafet değiştireceğiz. O yüzden yarın da söz vermeyeyim ama belki çekerim. Durum bu.